Merhaba arkadaşlar. Sizinle muhteşem kadın budu köfteler yapacağız. Haydi yapımına geçelim. Muhteşem. Lezzetine doyamayacaksınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Burada tavaya almış olduğum 500 gram kıymam var. Bunu yağsız bir şekilde kavuracağım. Burada ayırmış olduğum 250 gram kadar çiğ kıymam var. Orta yağlı. Burada bir yumurta, 5-6 dal maydanoz, 2 dal dereotu, bir tane sarımsak rondodan çektim. Hazırda bekliyor. Kıymayı yağsız bir şekilde kavuralım. Rengi dönene kadar, suyunu çekene kadar. Kıymam suyunu saldı ve çekti. Çok da kurutmuyorum. Hafif sulu kalsın. Bu şekilde gördüğünüz gibi tane tane oldu. Burada 250 gram kadar orta yağlı kıymam var. Onu da yanıma alıyorum. Bir su bardağı suda yavaş yavaş haşlayıp pişirerek pişirdiğim pirincim. Kavrulmuş kıymamı üstüne alıyorum. Yumurtayı eklemeden bir kere karıştırıyorum. İlk sıcağını bu şekilde karıştırarak aldım. Bunları sıcak karıştırmamızın, yani kavrulmuş kıyma ve haşlanmış pirinç ve çiğ kıymayı karıştırmamızın sebebi biraz o çiğ kıymayı öldürsün, çiğliğini çıkarsın diye. Şimdi yumurtasını da ekleyeceğim. Burada rondodan çekmiş olduğum bir adet yumurta, 5-6 dal maydanoz, bir tane sarımsak, 2 dal dereotu var. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Bunu karıştırıyorum. Şimdi kıvamını ayarlayacağız. Böyle bile tuttu kendini, görüyorsunuz. Yani şu şekilde göstereyim. Şöyle kalıp oldu ve tuttu kendini. Biraz yoğuracağım. İçim hazır arkadaşlar. Bir tabağa 3 kaşık kadar un. Bir tabağıma da 2 çırpılmış yumurta aldım. Bir yemek kaşığı sıvı yağım var. Ocağıma derin yağımı aldım. Yanına da borcamımı hazırladım. İçine rulo peçetemi koydum. Şu şekilde bir kaşık kullanacağım. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, 2 damla elime yağ alıyorum. Yağladım elimi. Şöyle kararınca alıyorum. Yağlarsak elimize yapışmayacaktır. Şu şekilde. Önce una dış katmanını oluşturuyorum. Sonra yumurtaya şu şekilde. Tekrar un yaparak bu şekilde kızartmaya alıyorum. Yağımız çok kızgın olmasın, yoksa iyice kızartacaktır. Bir tane daha göstereyim. 2 damla yağ.
Kararınca köfteyi alıp elimizde hafif hafif sıkıştırarak normal kadın budu köfte kıvamına getiriyoruz bu şekilde. Şu şekilde yuvarlayın arkadaşlar. Yumurtada da şöyle. Şöyle. Tekrar un yapıyoruz. Bu şekilde alıp yağ bırakıyoruz.